O zaman. Yani diyorsun ki ben şimdi düşündüğümde bu anlamda kendimde bir eksiklik bulamıyorum diyorum. E ben de diyorum ki bunun dersini hem size veriyorum hem de üniversitede anlatıyorum. Benim elimdeki kaynaklar diyor ki pilot dediğin eril enerji şeyin arkasına saklanıp, benim eril enerjim yüksek kadın da olsa, anlatabiliyor muyum? Bu da iyi bahane ha. Vallahi. İyi, süper. Saklanacak yer buldunuz kendinize. Neymiş? Benim eril enerjim yüksekmiş. Aha. Senin, senin eril enerjin yüksek ama test grafiğine baktığımda da burada bir beraberinde egonun da yüksek olduğunu gösteriyor bana yani. Ulan gerçekten mi diye kullandığım test diğer havacılık otoriterlerinin ve C R M şirketlerinin ve bu tip operasyonları yapan şirketlerin düşündüğünde kullandığı test. Ben, ben bu testi Patagonya'dan getirmedim ki. beşte beş açık ve netse anladıysan sorun yok. Hı. Alındı, anlaşıldı. beş beş diyorsun yani. E iyi. Nasıl ego? Ankara'daki ego değil, erken gelen oturur değil bu yani. Bu bildiğin ego ya da bilmediğin ego. Yani senin eril enerji diye tanımladığın. Ve sen diyorsun ki bu benim gündelik hayatta kişiler arası ilişkilerimi de etkiliyor zaten. Orada da sorun yaşıyorum. E ben yaparımcılık zaten bunun dışa vurumudur ki. Ben yaparım, ben hallederim, ben bilirim, ben çözerim, ben, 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 ben. Ben ne diyorum? En tehlikeli üç harfliler, üç harfliler var diyorum çevremizde. En tehlikeli üç harfliler bunlar diyorum. Ego ve ben. Hı? Hangi şimdi şirket olursa olsun, hangi şirketin İ K'cısı olursa olsun, hangi şirkette çalışan pilot, kaptan ya da instruktör olursa olsun, hangi havayolu otoritesi olursa olsun, karşısında egolu kadın olsun, erkek olsun biri istemez egolu bir şekilde. Ben egolu değilim, benim eril, eril enerjim yüksek. Kadının maçosu olmaz falan. Niye olmaz? Olur. Hı?
Hele sabırsız olursa yok mu yani düşündüğünde kadın kaptan pilot olup yeni gelen F O'ya erkek ya da kadın F O'ya denip de senin bekleyeceğiz kardeşim nerede checklist diyen. He, var. Hadi hadi acele et diyen. Buna böyle ya sizi nasıl eğitiyorlar diyen vardır diyorsun. Sana soruyorum, senin fikirlerini alıyorum. Ben bir fikir bak belirtmedim. Ha, line'dakilerden duydum böyle insanlar varmış diyorsun rivayet. Tamam. Eğitim hayatında, eğitim hayatında da vardı zaten. Höt zöt vardı yani. Ee, tamam. Ha, sen de öyle pilot oluyor sandın. O da iyi. Oldun mu sonunda pilot? Lisansın var diyorsun. İşte fark etmiyor yani, lisansını almışsın sonuçta. Demek ki bir yandan da modellerin de yanlış belki de biraz sanki ucundan. Sen anlattın, ben baş senin yalancının bilmiyorum yani. Yerine göre ego <laughs> şimdi sen otoriteyi görünce saklanıyorsan o daha büyük bela. Bu sefer assertiveness'ından da kaybedebilirsin. Biz nereden bileceğiz seni? Assertive olman gereken zamanda düşündüğünde, otoriteyi gördüğünde saklanıyorsan, aman ben egomu saklayayım derken assertiveness'ını saklıyorsan ya da bastırıyorsan, e bunu bir ayıklamamız lazım o zaman birbirinden, bir ayrıştırmamız lazım. Niye? Ha? Limit aşımı yapmayacaksın zaten canım. Onun ego ile alakası yok. Limit dışı gel inelim mi diyen oldu.
Ha. Deniz parlıyor diye orayı deniz kabul edip inişe mi geçtiniz? Hı hı. Yani siz bu arada V F R uçuyorsunuz. V F R uçuyorsunuz ve varsayıp mı indiniz? Alçaldınız. Öyle kabul edip oraya yönlendiniz. İlginç. Yani bu riskler okullarda da mı alınıyor, uçuş okullarında da mı alınıyor? Alınmasa iyi olur o zaman. Ben yorum yapmam, bir şey diyemem. Yani bunlar sohbet, muhabbet, iletişim ve bilgilendirme hakkı. Yani sen beni bilgilendiriyorsun sonuçta. Oluyormuş öyle şeyler. Rivayetler varmış. Benzer bir. Olur öyle diyelim, ne diyelim yani sonuçta. Ama zaten bizim peşinde olduğumuz şey de ne? Bunları yapmaması gereken, yapmayan, yapmaması gereken insanları bulmak. Bunu bir sorumluluk olarak görüp bunları yapmamak, bu riskleri almamak. Değil mi? Niye soruyorlar mülakatlarda size risk alır mısınız diye? Hı, nasıl alırsınız riskinizi? Süt, sütlü, şekerli, sade, çikolatalı. Sadece on lira farkla badem likörü de ister misiniz? Risk alınmaz. Kitap yazdım. beş yüzün üstüne video çektim. Hepsinde de aynı cümleyi kurdum. Risk yönetilir. Niye risk management diye o zaman konu anlatıyoruz biz?
Ya da niye literatürde bir sürü bilim insanı yazmışlar, psikoloğu, pilotu. Bazıları psikologları beğenmiyor. Pilot abileri, amcaları, halaları, dayıları, teyzeleri de yazmış. Risk management. In aviation. Ha? Bunlar keyword'ü geri çıkıyor bir sürü. Hı? Kokpitte risk yönetimi var. Deli mi bu insanlar? Niye bunları konuşuyorlar, yazıp çiziyorlar ki o zaman ya? Biz niye bunları konuşuyoruz? Psikolog niye ya da İ K uzmanı niye soruyor size risk alır mısınız? Alırım. İyi, aferin. Devam edin. Risk niye alayım arkadaş? Ortada bir risk varsa zaten onun kokusu da vardır, olasılığı vardır. Zaten riskli olduğunu bildiğim halde alıyorsam benim bir kişilik sorunum vardır yani. Hı hı. Şunu söyleyen bile bile var bana adayım, diyor ki o ben ne riskler aldım, deli gibi araba kullanırım, trafikte ne makaslar attım. Hiçbirinde başıma bir şey gelmedi, orada da gelmez. Ulan seni bu senin babanın parasıyla aldığın sonuçta ortalama segmentin üstünde spor ya da işte kupe araba değil ki. Hı hı. İçinde çocuk taşıyan, bebek taşıyan, insan taşıyan, doktor taşıyan, hakim taşıyan, politikacı taşıyan, can taşıyan her şeyden önce. Bir hava aracı, bir ulaşım aracı. Senin kişisel düşündüğünde ihtiyaçlarını karşılamak için üstünde tatmin, kendini tatmin edeceğin bir şey değil ki. Evet, risk al. Ha ben bunu şu an söylemesen sen mülakatta gidip ben risk alırım diyeceksin yani. O zaman C R M dokümanlarının hepsini açıyorsun şimdi. Okuldaki hepsini baştan vırrrr bir okuyorsun. Kesmezse benim yazdıklarımı, çizdiklerimi okuyorsun. Tamam mı? Hı hı. Benim anlattıklarımı da tekrar gözden geçiriyorsun. Risk almıyoruz. Tam tersi riskin gerçekleşmesini engelliyoruz.
Ha, riskin içine dahil olmuşsak, kontrolümüzün dışına çıkmışsa her şey, istemediğimiz, almak istemediğimiz, yönetmek istediğimiz düşündüğünde, uzak durmak istediğimiz risk başımıza gelmişse o zaman o risk olmuyor zaten. O ne oluyor? Emergency oluyor zaten. Hah. Emergency'de bir zahmet yönetiver yani. Hah. Ha, kuş sürüsü varken bile bile kalkmak zaten. Ben, ben senin lisansı alayım o zaman hemen. <laughs> Valla bilemem. Sonuçta ben pilot değilim. Metal raporu okumasına gerektiğini yani o bilecek. Kuş sürüsünü gör, görmesine rağmen kalkış yapıyorsa o düşünecek, o taşınacak. Önceki uçakların ikazlarını dinlemiyorsa artık o da onun farkındalıksızlığı, durumsal farkındalık eksikliği, kişisel farkındalık eksikliği, egosu, şımarıklığı, artık saydıracağım şimdi ağır olacak.